Merhaba sevgili kitap dostları. Yeni bir kitap yayınında daha sizlerle birlikteyiz. Gerek Covid salgını, gerekse mevsim koşulları nedeniyle zamanımızın önemli bir kısmını evlerimizde geçiriyoruz. İşlerimizi, eğitim faaliyetlerini evlerimizden sürdürüyoruz. Umarız bu ev içi koşuşturmacasında okumaya zaman ayırabiliyorsunuzdur. Kitap yayınlarımızın okuma tercihinize faydalı olmasını diliyor. Bu hafta için seçtiğimiz yeni kitaplara başlıyoruz. Bu haftanın ilk kitabı bir gazeteciden, Murat Ağırel'den Parsel Parsel. Kitap bir Melih Gökçek kitabı. Bildiğim kadarıyla Melih Gökçek hakkında çıkmış ilk kitap özelliğini de taşıyor. Parsel Parsel on yedi Şubat'ta piyasaya çıktı. Bu zamana kadar da kitaba yönelik herhangi bir hukuki bir şey yazılıp çizilmedi. Zamanla gelişmeler ne yönde olacak bilemiyorum. Murat Ağırel, Parsel Parsel'de anlatılan her şeyin belgelere dayandığını, aslında tüm bildiklerini yazmak istese iki bin sayfalık devasa bir çalışma olacağını ileri sürüyor. Melih Gökçek, basının her zaman ilgi alanındaki siyasetçilerden birisi oldu. Geçmişte Emin Çölaşan, Uğur Dündar gibi gazeteciler yazılarında sıklıkla Melih Gökçek'i konu ettiler. Murat Ağırel de son iki senedir bu kitap üzerine çalışıyor. Özellikle Melih Gökçek Belediye Başkanlığından istifa ettirildikten sonra araştırmalarını daha da yoğunlaştırdı. Kitap, Melih Gökçek'in Çocuk Esirgeme Genel Müdürlüğü yıllarından belediye başkanlığına kadar geçen süreci anlatıyor. Ve aşağıda ve bu sürece ilişkin birçok sorunun belgeleri cevaplarını veriyor. Melih Gökçek başbakan olabilmek için neler yaptı? A takımında kimler vardı? İlk parsel parsel satış ne zaman gerçekleşti? Anka Park ihalesinin ucu hangi mafya liderine uzandı? Başta Ankaralılar olmak üzere Melih Gökçek'i daha ayrıntılı tanımak için Parsel Parsel'i okumak iyi bir seçenek. İkinci sırada bir yakın dönem günlüğü var. Kitabın adı seksen Yaş Zor Zamanlar Günlükleri. Yazarı gazeteci Oya Baydar. Zor Zamanlar Günlükleri iki bin yirmi yılında tüm dünyayı kasıp kavuran pandeminin ilk günlerinden yıl sonuna kadar tuttuğu notlardan oluşuyor. Kitaptan Covid on dokuzun toplumsal hayattaki etkilerini gün gün takip edebiliyoruz. Bir virüsün anlı şanlı insan uygarlığını perişan etmesi, halkın hastalığa yaklaşımı, tüm sokakları saran korku, sivil toplumun her şeye rağmen mücadeleye devam etme çabası, iktidarların çaresizliği ve altmış beş yaş üstü insanların yaşadıkları kapanma, kapatılma günleri.
Biraz da tanımayanlar için Oya Baydar'dan bahsedelim. Lise öğrencisi iken Fransız yazar Françoise Sagan'dan etkilenerek ilk romanını yayınladı. Lise son sınıftayken yazdığı Allah Çocukları Unuttu adlı gençlik romanını hem Hürriyet gazetesinde tefrika etti hem de kitap olarak yayınlattı. Bu roman yüzünden neredeyse okuldan atılıyordu. Lise yıllarında yazdığı ilk romanlarından sonra yazmaya bir süre ara verdi. Uzun zaman siyasetle uğraştı. Olgunluk çağında yeniden edebiyata döndü. bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdi ve bu bölüme asistan olarak girdi. bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dört arasında Yeni Ortam, bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında Politika gazetelerinde köşe yazarlığı yaptı. Eşi Aydın ve Yusuf Ziya Bahadınlı ile birlikte İlke dergisini kurdu. Sosyalist yazar, araştırmacı ve eylem kadını olarak tanındı. Yine on iki Eylül darbesi sırasında yurt dışına çıktı ve on iki yıl boyunca Almanya'da sürgünde kaldı. Burada sosyalist sistemin çöküş sürecini yakından yaşadı. Ve bu süreci bin dokuz yüz doksan birde yayınladığı Elveda Alyosha adlı öykü kitabında anlattı. Bu kitap ile Sait Faik Hikaye Ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye'ye döndü. Tarih Vakfı ve Kültür Bakanlığı'nın ortak yayınları olan İstanbul Ansiklopedisi'nde redaktör ve Türkiye Sendikacılık Ansiklopedisi'nde genel yayın yönetmeni olarak çalıştı. Türkiye'ye döndükten sonra ardı ardına yayınladığı öykü ve romanları ile çok sayıda ödül kazandı ve sevilen bir yazar oldu. Zor Zamanlar Günlükleri yaşadığımız bu ilginç zamanlara düştüğü yıllar sonra bile tekrar tekrar dönüp okunabilecek zihin açıcı bir çalışma. Edinin derim. Üçüncü kitabımız eğitimci ve hukukçu bir yazardan. Kitabın adı Utancı Anıtlaştırmak. Yazarı avukat, öğretmen Hüseyin Özbek. Hüseyin Özbek aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcısı. Bu görevinin yanı sıra roman ve öykü çalışmalarını da sürdürüyor. Yazarın deneme ve eleştiri türünde yayınlanmış birçok kitabı bulunuyor. İşte Utancı Anıtlaştırmak da kendi adını taşıyan web sitesi hüseyin özbek nokta com nokta tr adresinde yer alan politik, kültürel, hukuksal, sosyolojik ve eleştirel makalelerinden oluşuyor. Hüseyin Özbek günümüz Türkiye'sinde yaşadıklarımızı bir şekilde kıyısından köşesinden şahit olduğumuz olayları tarihi, politik, kültürel, ekonomik süzgeçten geçirerek değerlendirmelerde bulunuyor.
Sırada bir üçleme var. Üçlemenin adı Öğretmen Benisa. Yazarı Huriye Saraç. Öğretmen Benisa, Huriye öğretmenin yetmiş yaşını geçtikten sonra kağıda dökmeyi göze aldığı bir anı roman üçlemesi. Benisa ismini babası takmış Huriye'ye. Huriye Saraç bir köy enstitülü. Göz yaşartan bir hayat hikayesi var. Afyon'un Emirdağ ilçesinin Aslanköy'ünde bin dokuz yüz otuz yılında doğmuş Huriye Saraç. Babasının ona koyduğu Benisa ismiyle tanınmış. Köy enstitüsüne giderek köyün ilk okuyan kızı olmuş. Kardeşleriyle küçük yaşta öksüz kalarak üvey anne elinde büyümüş. Analığı vücudunda ve ruhunda onulmaz yaralar bırakmış. Üvey annesinden yediği dayaklar sonucunda kulakları sağır olmuş. Köylerde öğretmenlik yapan ve bir süre sonra kulağından dolayı malulen emekli olup Belçika'ya, oradan da Hollanda'ya giden Huriye Saraç, zorluklar ve yokluklar içinde sürdürdüğü hayatını yıllar sonra oturup roman haline getirmiş. İşte üç ciltten oluşan Öğretmen Benisa böyle oluşmuş. Öğretmen Benisa'nın birinci kitabının adı Kayayı Delen Tohum. bin dokuz yüz kırklı yılların kırsalında ağanın beyin saltanat sürdüğü, kıracın, yoksulluğun, cehaletin yol kestiği, genç cumhuriyetin köylere ulaşma atılımlarını, umudu ve karamsarlığı iç içe yaşadığı yılları anlatıyor. İkinci kitabın adı Sevgiyle Işır Yaşamak. Bu kitapta da Huriye öğretmen bizlere umudumuzu yitirmemenin, mücadelenin, sabrın önemini hayatından kesitler sunarak gözler önüne seriyor. Üçüncü kitabın adı ise Adanmış Aydınlık. Bu kitapta da Huriye öğretmen yaşadıklarının paralelinde Anadolu aydınlanmasının pırıltılarını hissettiriyor okurlarına. Anlatılması zor, insana bu kadar da olmaz dedirten bir yaşam örgüsüne şahit olmak için Öğretmen Benisa'yı okuyun. Bu haftanın son kitabı bir kişisel gelişim kitabı. Adı Kadınlar Sıcak, Erkekler Soğuk Sever. Yazarı uzman psikolog Esra Ezmeci. Psikolog Ezmeci kitabında kadın erkek ilişkilerinin doğasını ve dinamiklerini enine boyuna yatırıyor masaya. İlişkilerin doğası karmaşıktır. İnişleri çıkışları vardır. Kadınla erkek arasında işler her zaman yolunda gitmeyebilir. Tıpkı hayat gibi. İlişkiler bazen sıcaktır, içinizi ısıtır, bazen soğuktur, ürpertir. Her ilişkinin kendince bir ritmi vardır ve hep değişkendir. Kadınla erkeğin doğası birbirine hiç benzemez. Problem çözme becerileri, yalnızlıkla baş başa çıkma yolları, ilişkiden beklentileri, iletişim modelleri, cinselliğe bakışları ve motivasyonları çok farklıdır. Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever, kadın erkek ilişkilerinde yaşanan kısır döngüleri kırmak için basit ve etkili önermeler sunuyor okurlarına. Kadınlar Sıcak, Erkekler Soğuk Sever'i okuyun. Belki de Gülseren Budayıcıoğlu kitaplarındaki tadı alırsınız.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.